Kapatalım. Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Arkadaşlar yepyeni bir videodan selamlar, ben Hasan. Ben Hasan. Ya yürü git. Aha öldürdüm.
Adam öldü amına koyayım.
Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Ben Hasan, bugün sizlerle C S bir nokta altı deathrun map'i ile karşınızdayım. kırk F P S'te deathrun yapma gibi bir video bence. kırk F P S'te deathrun takılacağız. Cidden çok saçma bir video olacak ama neyse işte. Furkan'ın inatları üzerine bu videoyu çekiyorum aslında. Yoksa işim yok yani deathrun'la, biliyor musunuz? Ee, bu arada Furkan'ın kanalına abone olmayanlar varsa şimdiden kanalına abone olabilirler. Kanalın linki açıklama kısmında yazıyor. Hani benim kanalımdan ona hala abone olmayan varsa diyorum yani, anladınız mı? Neyse aga, ee, bakalım şimdi ne olacak. Aslında Pro P U B G var, çekmek varken neden gidiyorum? Deathrun çekiyorsam o ayrı mesele. Ulan bir tane daha vursaydım. Yürü git, bunda hile var beyler.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Bir şey değil mi? Bunda hile var. Beyler otuz F P S ile şey yapmak, F P S strafe yapmak da çok güzelmiş ya. Yemin ederim hepinize tavsiye ederim, bakın kırk F P S strafe atın. Aga cidden çok pis ya. Bu oyunu sevmiyorum. Bu modu sevmiyorum, pardon, oyunu değil. Oyunu seviyorum da modunu sevmiyorum. Bu modu hiç sevmiyorum. F P S falan istiyor. <laughs> Bu oyunu sevmiyorum ne lan. Millet cidden otuz F P S'e bu map'i bitirip kazanırsam bana altın madalya takmanız lazım ya. Bu map'i kolay kolay bitirmiyorlar. Kankacım neden orayı kapatıyorsun, ayıp değil mi? Adama bak, direkt iki üç vuruş yaptı, hızlandı. Bunny C F G. <laughs> Benim ekranımda görenlere göre Bunny C F G bence. Ne? Ölmedi bu. yüz on iki hasar vurdu. Cidden mi? Abi yazık ya. Harbiden yazık bak. Ciddiyim, ana bacı küfür etmemek için kendimi zar zor tutuyorum ya. Ya sik. Beyler anneler kutsaldır, anneye küfür edenin elleri kırılsın diyoruz şimdiden. Elwood Site sıfır dedik abi, cidden mi? Hala kırk F P S mi oynuyorum? Neyse. Of of. Çekmeyeceğim bu videoyu ya. Sikerim böyle iş amına. Harbiden sinirim bozuluyor ya. kırk F P S'e deathrun çekmemi istiyor bir de ya. Hani F P S'im yüksek mi amına koyayım, deathrun çekiyorum. Amına koyayım bir strafe atıyorum, e, hızım düşüyor yani. Artması gerekirken düşüyor yani. Bu kadar saçma bir şey mi oldu? Ya, cidden abi anlamadım ya. Bu gerizekalı ne diyor ya?
Bu arada volüme sıfır olduğu için ben bile duymuyorum yani sesi. Yani demeyin şimdi niye bu geri zekalı konuşuyor da bize sesi gelmiyor. Cidden bana da gelmiyor. Bu arada sekmeme var serverda. Bu da çok güzel bir şey bence. Bak. Evet çocuklar, bugünkü konumuz ne? <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse işte beyler. Gene geldim. Adamlar ikide bir jailbreak açıyor ya, çıldıracağım. Allah'ım, server dolunca jailbreak açma merakları nereden geliyor? Onu çok merak ediyorum. Ciddiyim abi, harbiden ha. Belki adamlar deathrun girmek istiyor. Niye değiştiriyorsunuz ki? Sonra da beş altı yaşındaki çocuk geçiyor komoda ko canımız sıkılıyor. Sonra ben geçmek zorunda kalıyorum. Sonra <laughs> server düşüyor, bir kişi kalıyorum tekrar.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Çok saçma bir şey bence. Ya jailbreak güzel aslında da hani abi sabahleyin de gitmezsin, şey açmazsın mesela saat on ikiden sonra jailbreak açılmalı vesaire. Bence güzel olurdu böyle yapsaydılar. Hani en azından tadı çıkardı bence. Hani yalansa söyleyin. Mesela bu adam bunny yapıp beni geçiyor ama ben bunny bile yapamıyorum. Mesela tek ümidim bu adamın takılması yani, yoksa hiçbir şekilde geçemem. Hani böyle zıplayarak mı geçebilirim anca? Cidden abi bak kırk F P S'te geçiyorum bunları. Çok saçma bir şey bence ya. Harbiden kırk F P S'te de geçmem yani size. İşte bunların F P S'i kaç yani abi? Harbiden çıldıracağım ha. Biriniz de mi beni geçemezsiniz amına? Kanka siz bittiniz oğlum. Sizin ağzınıza vurmaya geliyorum. Şimdi güzel güzel geleceğiz. Abi kesinlikle birisi gelmeyecek. Bakayım. Yok, gelmiyor. Hayır. Ha. Bismillah oğlum, niye bu kadar korktum ki? Aga be, ama iki saat gelmek için uğraştım. Bir de düşsem hayatta bitiremezdim yani. Yemin ederim o disconnect yazardım çıkar. Bu arada arkadaşlar ee, kanalımda C S bir nokta altı aim C F G videoları paylaşıyorum. Abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Sen şöyle öl bak. Öl bak. Öl. <laughs>